Şirin'le alakalı son gelişmeleri paylaşmak istedim sizinle. Doğumuna beş gün kaldı. Yani gününün dolmasına beş gün kaldı. Ee, bu süre zarfında meme gelişimi tamamlanmaya devam ediyor. Tam anlamıyla tamamlanmadı. Ama artık kemikleri e, buradan ayrıldı. Şu kısımlardan. Dün akşam ayrılmamıştı ama bugün artık kemiklerinde ayrıldığını hissedebiliyoruz. Ee, henüz böyle sancıları başlamadı ama ara ara yalancı sancılar vuruyor. <laughs> Bu arada bebeği karnında tekme attı. Ee, şu anda aslında geriye ne kaldı? Sancıların başlaması e, ve doğum nişanının gelmesi. Bir de meme çok daha fazla gerilecek, iyice ödem yapacak, parlamaya başlayacak ve kızaracak. Bunlar da tamamlandığında artık buzağımızı bekleyeceğiz inşallah kısmet olursa. Zaten şu anda da artık Şirin'i böyle ara ara takip ediyoruz, yakından geliyoruz, kontrol ediyoruz. Çünkü ne olur ne olmaz hani bilemeyiz. Birden doğum başlayabilir. Onu yalnız bırakmak istemiyorum çünkü ilk doğumu olacak. Ee, ve hem kendisi çok acemi, hem yaş itibariyle de daha küçük. Ee, bir de çok el bebek gül bebek büyütüldüğü için çok nazlı. O yüzden yanında olmak istiyoruz. Yalnız bırakmak istemiyoruz. Hatta eğer doğum gündüz başlarsa e, evimizin önündeki meraya alacağız onu. Annesini de alacağız yanına, yalnız kalmasın, stres olmasın diye. E, orada doğumunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz ama bakalım tabii gece olursa bu pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Artık zaman ne gösterecek? Biz de merakla bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ee, <laughs> kendisi doğduğu zaman da böyle heyecan yapmıştık. Hatta aslında o dönem ben e, doğum yapmıştım. Bahar Naz dünyaya gelmişti. Aralarında altı gün var normalde. <laughs> altı gün sonra da Şirin doğmuştu. Tabii ben evde bebekle ilgileniyorum. Ee, işte annemler aynı şekilde onu e, Kınalı'yı doğurtturmaya çalışıyorlar. Çok güzeldi. Çok heyecanlı bir bekleyişti. Sonra Murat bana video atmıştı hatta. Ee, işte bak kız oldu diye. Zaten kız bekliyorduk onu da. Bu da e, suni tohumlama dişi seçilmişti. Şimdi karnındaki bebeği de öyle dişi seçilmiş. İşte bakalım. Hayırlısıyla dünyaya gelir inşallah bebişimiz. Şirin kızım. Benim güzel kızım ya. Annem olacaksın sen. Sonra sırada Gülbe şey e, neydi? Gülizar var. Adını da unuttum.
Bu arada Garip geri geldi. <laughs> Ee, Garip gittiği yerde çok uyum sağlayamamış. Aşırı bağırmış ve orada ona kalacak bir yerde yokmuş. Onun için geri geldi. Olsun, başımızın üzerinde yeri var. O da e, çiftliğimizin bir rengi. Yani Garip'in bir takım problemleri var. İneklere çok kötülük yapıyor. Şimdi buradan çok fazla detaylı söyleyemeyeceğim. Ee, çok aksilik yapıyor, ısırıyor bunları. Onun için aslında Garip'le ilgili problemler var. Yoksa aslında ilelebet çiftlikte kalabilir ama işte e, inekleri dışarı çıkarttığımızda Garip hapis kalıyor içeride. Garip dışarıya çıktığında silajları kesebiliyor. İşte ineklerin ahırını tamamen kilitlemek zorunda kalıyoruz. Çünkü dişiyle açıp girebiliyor. Onun için bir problem var. Çözülür ya zamanla diye umut ediyoruz. Böyle. Genel olarak ahırdan şöyle kısa bir görüntü de alayım sizin için. Sağımı bitirdim ben az önce. Şöyle. Ceylan Hanım yine otları bir kısma biriktirmiş. Kınalı da atmış bu tarafa. Yahu buradan sonra nasıl yiyeceksiniz? Bütün otları çekiyorsunuz önünüze. Bu nasıl bir iş ya? Gece saat on iki buçuk. Ee, Şirin'i kontrol etmeye geldik. Sanki biraz doğum belirtilerini göstermeye başladı gibi hissediyoruz. Artık meme tamamen ee, şişti. Yani gelişimini tamamladı gibi gözüküyor. Gerçi hala daha bir gerginlik yok ama yine de biz bir kontrol edelim dedik bu gece. Son doğuma işte e, günün doldurmasına üç gün var. Bakalım ne kadar daha gider, ne kadar daha gitmez. Tabii bilmiyoruz. Bir bakalım, bir kontrol edelim istedik. Şimdilik öyle bu gece doğuracak gibi bir hali yok. Sabah oldu. Şirin'i kontrol etmeye geldim. Dün gece düşündüğümüz gibi gerçekten doğum belirtileri henüz tam net başlamadı. Bu sabah da böyle keyfi yerinde geviş getiriyor. Yani bu demek oluyor ki hala sancısı yok. Ee, hala bekliyoruz. Yakından takip altında. Bakalım. Bugün belki hatta dışarıya çıkartırız da evin önünde bekletiriz onu sabahtan akşama kadar. Ee, biraz gözlemleyelim, kontrol edelim bakalım neler olacak. Ay, o kadar heyecanlıyız ki anlatamam. Ondan daha heyecanlı olduğumuz kesin. Değil mi kızım? Benim küçük bebeğim anne olacak. Bebeğim. Şirin. Değişik bir duygu. Ee, bunu dünyaya getirirken işte hani çok heyecanlanmıştık. Şimdi o anne oluyor. Garip bir duygu.
Patır patır. Sabah siftahlarını yaptınız yani. Gülizar, sıra sende. Şirin bir kurtulsun, sıra sende hayırlısıyla. Değil mi? Gülizar da buranın ineğiydi. Ee, sorduk soruşturduk şimdi hamile ya. Hani karnında ne tür bir buzağı var, ne cins var. Ee, herhangi bir suni tohumlama yapılmamış. Çok büyük bir e, tosundan gebe kalmış burada köyde. Bilmiyorum nasıl dünyaya getirecek onu. Büyük bir cinsmiş. Tam cinsini de net olarak bilmiyorlar ve karnı inanılmaz büyük. İnşallah sağ salim hayırlısı da bu da dünyaya getirir bebeğini. Gerçekten stres altındayız yani bu inek yüzünden. Şimdi kara kara onu düşünüyoruz. Artık bu ikisi bizim için şu sıralar ciddi dert. Bakalım. İnşallah buzağlar, bebişler sağlıklı bir şekilde dünyaya gelir de bu stresler böyle anı olarak kalır. Şirin şimdi ayağa kalktı. Bir de böyle çekim yapalım dedik. Ama gerçekten doğum yakın yani, öyle görünüyor. Yani kemikler falan komple gitti. Yani bugün eğer sancı başlarsa yarın gece. Akşama doğru sancı başlarsa yarın sabah olur gibi hissediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gayet e, hazır gözüküyor. Ay çok heyecanlı. Çok güzel ya. Bu duyguyu yaşamak çok güzel. Bilenler bilir. Ee, heyecanlı bir bekleyiş. Hele de böyle problemsiz dünyaya geldiği zaman buzağı bizden daha mutlusu olmayacak. Şirin'i dışarıya çıkarttık. Bir de dışarıda gözlemleyelim dedik. Çünkü e, içeride çok anlayamayabiliriz sancının başlayıp başlamadığını ama şu anda dışarıdaki ruh ve <laughs> duygu durumuna baktığımızda, haline baktığımızda e, hala daha sancının başlamadığını anlayabiliyoruz. Demek ki daha var ama muhtemelen ya gün içinde ya yarın doğum olacak gibi gözüküyor. Hayırlısıyla inşallah dünyaya getirir bebeğini. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüm doğum bölümü olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.